Arkadaşlar merhaba. Bugün Bettavaryum Uğur Kalmış'tan almış olduğumuz balıkları açacağız.
Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me.
Kılıçların hemen ısısına bakıyoruz. Görüyorsunuz.
Tryna hear bad niggas tell what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits. Hoe run the game, we are claiming it up, bitch. Got a fucking big ass when all these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping.
Bettavaryum Uğur Kalmış'tan aldığımız yaklaşık 6-7 aylık akvaryumdaki melekler. Bunlar da yeni gelmiş yine Bettavaryum Uğur Kalmış'tan aldığımız melekler. Bizim akvaryumdaki balığımızın rengine bakın. <laughs> Adamın kargo ile gönderdiği balıkların rengine bakın arkadaşlar.